Ne olursa olsun çare sıcak su değil.
Gel. Ne oldu oğlum? Niye korktun?
Ariel'le soğuğa geçiyoruz.
Gel.
Çünkü Ariel soğuk suda bile bir yıkamada mükemmel leke çıkarma sağlar.
Bak ona bak. Kuka.
Soğuk suya geçtiğimiz için de elektrik faturamızda yılda beş yüz seksen liraya varan tasarruf ediyoruz.
Baba niye korktun oğlum? Kuka gel.
Ginseng G yüz on beşi C'si, B'si, D'si.
Gel. Gel.
Vitaminlerin hepsi.
Gel.
Her gün içiyorum bir tanesi.
Bak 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 bu niye?
Bu yüzden her günü ben mutlu.
Bak ona bak.
Farmason, kendini durdurma.
Gel. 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 Niye öyle bakıyor? Hiç böyle görmediydim bunu.
Çok geç kaldım, her şey ters gitti.
Bak. <laughs>
Merak etme, düzeltmeye geldik. Mükemmel.
Onun içine bir şey mi gördü o? Aç bakayım onu.
Pürüzsüz saçlar mı? Yeni Elidor Brezilya Keratin Bakım Kürü'yle artık çok kolay.
Bak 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 bak.
Kurut, ısıyla düzleştir. Isının yarattığı hasara karşı saçlarınızı korur, elektriklenmesini önler, yedi gün boyunca pürüzsüzlük sağlar.
Gel oğlum gel. Bak.
Yeni Elidor Brezilya Keratin Terapi serisiyle mükemmel düz saçlar hep benimle.
<laughs> Kuka ne oldu? Bismillah. İçeride bak.
Boğazın mı rahatsız? Strepsils Herbal'ı dene.
Ne var oğlum orada?
Strepsils Herbal bitkisel içeriğiyle boğazını rahatlatır. Boğazın rahatsızsa al bir Strepsils Herbal, rahatla.
Gel bak.
Büyük olduğu için ucuz, ucuz olduğu için büyük A yüz bir'de haftanın yıldızları.
Bak. Bir şey yok oğlum ha. Ha. Ha.
beş kilo toz şeker çeşitleri yüz kırk dört lira doksan kuruş.
Oğlum bak ne var orada? Gel gel. Ne oldu buna?
Dove sıradan sabundan farklı mıdır? Yüzünüzün bir tarafını sıradan sabunla, diğer tarafını Dove Cream Bar'la yıkayın. Sıradan sabunla yıkanan taraf daha kuruyken, Dove'la yıkanan taraf yumuşacık ve pürüzsüz. Çünkü Dove farklıdır. Dörtte bir nemlendirici krem içeren formülüyle cildinizi kurutmadan temizler.
Kış aylarında boğazınıza destek mi lazım? Karşınızda Teranatur. Teranatur doğal içerikli eşsiz formülüyle boğazınıza destek olur. Teranatur, kışın etkilerini pas geçiren pastil.
Ha? Kuka gel.
Eczanelerde.
Baba. Oğlum ne gördün? Ne var orada acaba? He? Şşt, Kuka. Gel.
Yumoş deterjan gücü hep seninle kalsın.
Gel. Baba.
Yumoş deterjan canlandırıcı bakım ProCare teknolojisiyle kısa programda bile dokuları hızlıca sararak gençleştirir, renkleri canlandırır.
Bismillah. Gel.
Derinlemesine temizlenen giysiler uzun süre seninle kalır. Doku ve renk canlandırmada Yumoş deterjandan daha iyisi yok.
Acaba niye korktu bu?
Gözünün rengi çok fena. Saldıracakmış gibi.
Domestos gücüyle karşılaşan mikropların sonu kaçınılmaz.
Kuduz mu oldu bu? Kuduz olabilir mi? Kuka. İğneye de götürmedik onu, geçti ha. Alt.
Domestos, mikropların yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu yok.
Ne kokluyorsun? Kuka. Gel bakayım.
Domestos durdurulamaz.
Bak şekli de değişti. Baksana vücuduna.
Pis, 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 pis. Nereye bakıyor?
Yemek yerken keyfiniz kaçmasın. Artık Gavi Digest var. Gavi Digest kalsiyum karbonat ve magnezyum hidroksit içerir. Kalsiyum sindirim enzimlerinin normal fonksiyonuna katkıda bulunur.
Gel. Gel.
Deneyen her on kişiden sekizinin beğendiği Gavi Digest'le içiniz rahat.
Gel bakayım gel. Gel oğlum yat hadi.
Domestos gücüyle karşılaşan mikropların sonu kaçınılmaz.
<laughs> Bak ona bak. Gel lan gel. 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 Hadi gel. Gel.
Domestos, mikropların yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu yok eder.
Gel Kuka.
Domestos durdurulamaz.
Gel. Bismillah. Ne oluyor buna ya?
A yüz birde aldın aldın. Nehir çatal kaşık ve servis gereçleri birbirinden uygun fiyatlarla sizi bekliyor. Bu fırsatı kaçırmayın.
<laughs> Gel, gel. <laughs> Allah Allah.
InStreet'le tarzına yansıt.
Kuka.
Sen tarzını bulunca güzelleşir sokaklar. InStreet, Türkiye'nin sneaker ve spor giyim zinciri.
Kuka. Bak bak. Ne gördü bu? <laughs> Abi niye korkuyor ama? Gel.
Zor bir işin var ama karşılığı buna değiyor. Bir dahaki sefere diye bir şey yok.
Gel.
Bu ev şimdi bitmeli.
Oğlum sen neden korktun hadi? Durup dururken hiçbir şey yoktu değil mi?
Chicago Evleri yeni bölümüyle Perşembe on altı otuzda T L C'de.
O tenekeden bir, bir, bir korktu sanki. Gel.
Forest City, Kuzey Carolina. Bir ordu mensubu kılığına giren on dokuz yaşındaki Jared Dürr bir satıcıyı altmış bin dolar değerinde iki araba için dolandırdı.
Şimdi mi gelmemi istiyorsun?
Suç mahalline geri çekilmişti. yirmi dört Ağustos iki bin dokuz.
Hey, neler oluyor burada?
Tutuklusun. Eller yukarı, eller yukarı, yapma.
Ne? Hayır, hayır.
Eller yukarı.
Hayır.
Tamam. Beş saniye sonra bir araca bindirildim. Dört kez sahte kimlikle mal almak suçundan tutuklandım.
Dürr, Ohio'daki dolandırıcılık ve hırsızlık suçlarıyla bağlantı kurulmasından kaçınmak için hızlı düşündü.
Ne oldu acaba?
Jared Dürr.
O bir şey mi?
Doğum tarihim ve sosyal güvenlik numaram hakkında biraz yalan söyledim.
Ne yap?
yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan.
Allah Allah. Kuka.
Ve bu şekilde benim hakkımda ulusal suç soruşturması kontrolü yaptıkları zaman suçlarım ortaya çıkmayacak.
Gel. Gel.
Numara işe yaradı.
Gel.
Sadece Kuzey Carolina'daki suçlamalarla hükümlüydü ve beş ay boyunca
Gel baba. Ne oldu oğlum? Niye korkuyorsun? Gel. Gel. Gel.
Gel gel.
Rutherford Bölge Hapishanesi'nde
Oğlum sen neden korktun? He, seni ne korkuttu?
Jared yaptığı yasa dışı şeylerin hiçbiri hakkında bir şey anlatmazdı.
He mi oğlum? Gel bakayım.
Beni ve annesini hiç dinlemezdi.
Gel. He.
Önce bütün kişisel bilgilerinizi alacaksınız ve sonra...
<laughs> Gel lan.
Zeki dolandırıcı içerideki vaktini iyi değerlendirdi.
Gel oğlum gel. Bu şeyden korktu ya.
Şunu anlamadım.
Allah Allah.
Hücre arkadaşına bazı belge işlerinde yardım teklif etti ve bu sırada onun kimliğini çaldı.
Oğlum fare mi gördün? <laughs> Da bir şey olmasın orada.
Bunu nasıl dolduracağıma dair bir fikrim.
Yok. Gel.
Evet evet, bir süre önce hukuk okuyordum ben.
Bu genç adam ustalığını geliştiriyor ve usta bir dolandırıcı ve kimlik hırsızı haline geliyordu.
Baksana. Niye öyle yürüyor?
Ocak iki bin on.
Hadi gel.
Dürr Rutherford Bölge Hapishanesi'nden salıverildi.
Sekiz gün sonra Kuzey Carolina'ya gitmek için şartlı tahliyemi ihlal ettim.
Gel.
Ama artık Britney onunla bir şey yapmak istemiyordu.
Aa, nerede acaba benim oğluşum? Gelsin hadi. Gel.
O on sekiz yaşında.
Kalacak bir yere ihtiyacı olduğundan memleketi Willard, Ohio'ya geri döndü.
Ne oldu baba?
O ve arkadaşı Joker yeniden bağlantı kurdular ve Joker Dürr'e kendisiyle kalabileceğini söyledi.
Oğlum ne var? Ha, gel.
Dürr hemen işe koyuldu. Sıradaki dolandırıcılığı için sahte belgeler yapmaya başladı.
Baksana na. Bak.
Geçici bir dönem.
Evet, bu gerçekten iyi görünüyor.
Ama hiç böyle hayatta olmadıydı ya.
Evet. Son altı aydır Irak'taydım.
Şeyini.
Vay canına.
Ayfer baksana gözlere.
Sonra kendisinin ve hücre arkadaşının kişisel bilgilerini kullanarak yeni hesaplar açtı.
Kuka.
Savaş kahramanı tezgahında ustalaşmıştı.
Bu bağımlı bir yaşam tarzıydı. on sekiz on dokuz yaşındaydım.
Baba ben de korkuyorum ha.
yirmi, kırk, elli, altmış bin dolar değerindeki arabalarla kaçıyordum.
Bunu alabiliriz.
Baksana.
Bu sanki dünyanın zirvesindeymişsiniz gibi hissetmenize neden oluyor.
Kuka. Bir şey ver onu da yesin de hani oyalansın.
Bana bak. Sadece saygı, bağlılık, rahat, kabul görme.
O şeyden ver ona da. Kuka.
Ordu sizin için bu kadarını yapabilir. Bu harikaydı.
Hı. Hadi hadi. Babana ya. Git sen ha git. Kapat orayı da.
Kısa süre içinde genç dolandırıcı lüks bir yaşam sürmeye başladı.
O benim şeyden hani daha aldıydık ona tatlı. Hani daha şey sap gibi.
Her hafta beş bin dolar harcıyordum.
Gel.
Takılar, yolculuk, striptiz kulüpleri, eğleniyordum ve para harcıyordum.
Gel oğlum gel. Gel bakayım gel. Oğlum bu hallerin ne senin ya?
Düzenli olarak hareket halindeydi.
Gel.
Bir eyaletten diğerine geçiyordu.
Gel.
Ohio'dan Wisconsin'e, Florida'ya gidip geliyordum.
Oğlum bizim görmediğimiz ne görüyorsun acaba?
Dürr'ün yakalanmadan kaçma yöntemi işe yarıyor gibi görünüyordu.
Jared gibi insanlar o sahte hesapları açarlar. Bir bölgeye giderler ve o sahte hesapları kullanırlar. Baskıyı hissettiği zaman işini bırakır ve farklı bir yere gider. Bir yerden diğerine, sonra diğerine giderler.
Ver bana vereyim onu.
Jared, beni kim aradı tahmin et.
Otur oraya. Kuka. Gel.
Polisler seni bulmaya çalışıyor kardeşim.
Otur.
Onlara bir şey söylemedin değil mi?
Gel.
Nerede olduğunu onlara söylemeyeceğim.
Gel. Al.
Gizlensen iyi olur.
Al gel.
Polisler seni arıyor.
Al al.
Şartlı tahliye kurulu seni istiyor.
Bak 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 bak.
Her yerde aranıyorsun.
Gel hadi gel. Gel gel gel.
Ah, hiçbir fikirleri yok değil mi?
Ya şimdi halıya dökecek.
Onların kafasını karıştırmalıyım dedim.
Al.
Sonra beni yakalarlarsa beni yakalarlar ama yakalayamazlarsa yaptığım şeyi yapmaya devam edeceğim dedim.
Sekiz Şubat iki bin on.
İlk kez mi açtın bu paketi?
Deere'ın araba hırsızlığı suçlamalarından sonra Kuzey Carolina'daki şartlı tahliyesinden kaçalı bir ay oluyordu.
Hmm, iki kere peş peşe vermemi. Hı. Ha?
Son aracını bıraktıktan sonra Ohio'ya geri döndü.
Soğuk mu la, dolaptan aldın ama.
İnternette gezerken sıradaki hedefi gözüne ilişti.
Üşütür. Ye oğlum ye.
Kuzey Richville, Ohio'dan yirmi iki yaşındaki üniversite öğrencisi Jennifer Jones.
Ye oğlum ye hadi. Hadi ye.
Jared'la bir sosyal ağ sitesinde tanıştı.
Hala aklı oralarda.
Arkadaşlarını tanıyor gibi göründüğünü söyledi.
O soda, sodadan mı içti yoksa?
En azından kızın arkadaşlarını tanıdığına inandırmış. Böylece onu kendine çekmiş.
Ona Irak'tan ülkeye yeni döndüm. Bölgede yeniyim. Aslen bu bölgeden değilim.
<clears throat>
Eğer istersen ve sakıncası yoksa seni yemeğe çıkarmak istiyorum dedim.
Ye oğlum ye.
O da akşam yemeğine çıkamam ama evime gelmeye ne dersin? Film falan izleriz dedi. Tamam sorun değil, iki saat içinde orada olacağım dedim.
Ne oldu oğlum o gözler öyle?
Deere'ın yeni kurbanı ile ilgili büyük planları vardı. Ama önce onu etkilemesi gerekiyordu ve bunu nasıl yapacağını biliyordu.
Yedin mi? Gel.
Bir iki bin altı Jaguar X J aldım.
Deere ilk buluşmaları için Jennifer'ın evine lüks arabasıyla gitti.
Garaj yoluna çektim ve babası eve geldi.
Bay Jones.
Evet. Sonra Jennifer ve annesi dışarı çıktı ve babasına katıldı.
Merhaba, ben Jared.
Peki Jaguar kimin dedi.
Aa evet, o benim, o benim arabam. <laughs>
Deere ailesiyle ilgili bir dizi yalan uydurmaya başladı. Soğukkanlı, sakin ve aklı başındaydı. İş üzerindeki bir sanatçı gibiydi.
Parası olduğunu söyledi. Büyük babasının kendisine bir fonla üç yüz elli bin dolar bıraktığını söyledi.
Geri dönmek çok güzel doğrusu.
İçeri girmek ister misin?
Evet.
Gel.
Ertesi iki hafta boyunca Deere, Jennifer ve ebeveynlerini kazanmak için çok sıkı çalıştı.
Gel. Gel otur gel. Gel kucağıma oğlum
Gelebilmene sevindim.
Aa evet.
gel.
Kendi ve hücre arkadaşının adına yarattığı boş hesapları kullanarak Jennifer'ı lüks alışveriş merkezlerine götürdü.
Tamam.
Onun istediği her şey için çek yazdı.
Sprey bronzlaştırıcılardan. Aa, evet elbette bu formu doldurmanız gerek.
Ve bütün bunlar onun hakkında Ohio ve Kuzey Carolina'da tutuklama emri olmasına rağmen gerçekleşti.
Hayatında ilk kez bir erkek arkadaşıyla düzenli bir ilişki yaşıyordu. İlk kez.
Aile benim yanımda kendilerini güvende hissediyorlardı ve kızlarıyla evlenmemi umuyorlardı.
Ama Deere evlenmek istemiyordu.
Evlenmek yerine en yeni ve en büyük tezgahı için otantik görünmesine yardım etmesi için Jennifer'a ihtiyacı vardı.
Gel. Gel. Hadi gel otur.
Ne düşünüyorsun? Bakmak ister misin?
O kız yanımdaydı. Bak şunu soralım mı dedi.
Evet, sanırım bir bakmalıyız ha.
Merhaba çocuklar, sizinle
Evet,
Kuka.
telefonda
Ne
ben Jared, evet.
konuşacağım.
oldu oğlum sana?
Nasılsın?
Başarılı olursa Dürr yüksek miktarda parayla kaçacaktı.
Niye böyle yaptın oğlum?
Bu genç dolandırıcı herkesi kandırdı.
Korkma gel.
Ama Dürr'ün alışveriş çılgınlığı sırasında yazdığı çekler karşılıksız çıkmaya başladı.
Korkma oğlum gel. Bak bak bak. Baba.
Yerel bir bronzlaşma salonu bize yirmi üç dolarlık bir sahte çek aldıkları hakkında şikayette bulundu.
Baba gel bakayım. Gel gel. Uy, baba. Gel.
Çavuş Gorski'nin Dürr'ün dolandırıcılığının boyutu hakkında bir fikri yoktu.
Gel hadi gel.
O çekteki adresi kontrol ettim. Dür ailesi adı altında o adreste bir aile yaşıyordu ve özellikle biri Jared Dür'dü.
E delirdi mi bu, ne yaptı?
on dokuz yaşında bir oğlan ve sabıka geçmişini kontrol ettim. Orada bazı dolandırıcılık suçları vardı.
Gel.
Becerikli genç suçlu için ailesinin adresini kullanmak ahmakça bir hataydı.
Şimdi ne yaptı? Bay Dür'le konuştuğumda Jared'ın zor zamanlar geçirdiğinden bahsetti.
Onu son zamanlarda burada görebilen arkadaşları var mı?
Jared'ın nerede olduğunu bilmiyorum.
Jared'ın o sırada nerede olduğu hakkında bir fikrim yoktu.
Bildiğim kadarıyla hayır.
Kuzey Richville'da bir genç bayanla çıktığını söyledi.
Buradan hoşlandığını düşünüyor musun?
Buna bayıldım.
Burada yaşamak ister misin?
Cidden mi?
Evet.
Dürr'ün yerel otoritelerin peşinde olduğuna ve yeni kız arkadaşının adresini öğrenmek üzere olduklarına dair bir fikri yoktu.
Gel.
Ev konusunda anlaşma yapmaya hazırdı.
Gel.
Orada oturdum ve bu evi gerçekten sevdim dedim. üç yüz üç bin dolarlık bir çek yazdığımı hatırlıyorum. Çeki yazarken bütün o sıfırlardan ötürü endişeliydim.
Oğlum ne korkuyor bu ya?
Sonra boş ver dedim. Bunu bu gece kutlamaya gitmeliyim.
Bak. Bak hafif salladım bak.
Dürr'ün planı evin tapusunu bir kredi için bankaya kredi olarak vermek ve evin değerinin bir kısmını nakit olarak almaktı.
Baba gel. <clears throat> Hadi gel.
Ama Çavuş Gorski bu